İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde dizileri ilk değer atamayla ilgili bazı bilgiler verip birkaç tane örnek yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, birinci örneğimiz e, mesela diyelim şurada arkadaşlar aylar olacak. E, mesela ben burada ayın sayısal değerini girdiğim zaman label birde ne yapacak? Ayın kendisini gösterecek. Mesela text box'a bir girildiği zaman label birde Ocak gösterecek. iki girildiği zaman Şubat, üç girildiği zaman Mart şeklinde ne yapacak? Buradaki ayların ne yapacak? Kendisini yansıtacak. Ne zaman? Bul butonuna tıkladığım zaman. Evet, şimdi çift tıklıyorum. Click olayına kodlarımı yazıyorum. Şimdi arkadaşlar diziye ilk değer atarken başlangıçta neydi dizi tanımlarken? Dizinin ilk başta tipini yazıyorduk. Hemen biz ne yapalım? Aylarımız string olduğu için ne yapayım? String diyorum. Köşeli parantez diyorum. Bir tane dizime isim veriyorum. Eşittir diyorum. Güzel parantez yazıyorum. Çift tırnak içerisinde arkadaşlar ne yapacağım? Benim dizimin değerlerini yazacağım. Çift tırnak. Çift tırnak yapmam, yapmamdaki sebep de arkadaşlar string olduğu için eğer sayısal değer olsaydı, integer olmuş olsaydı bu çift tırnakları kullanmayacaktım. Evet, şimdi Ocak diyorum birinci ay. Bu virgül. Daha sonra Şubat. Daha sonra Mart. Daha sonra Nisan şeklinde devam. Bunun tamamını siz yazarsınız arkadaşlar. Ben dört tane ay yazdım. Daha sonra güzel parantezimizi kapatıyoruz. Noktalı virgül deyip kodumuzu bitiriyoruz. Bu arkadaşlar dizi ilk değer atama. Yani başlangıçta ben diyorum ki aylar dizisinin birinci elemanı, yani sıfırıncı elemanı aylar köşeli parantez sıfır eşittir Ocak, ikinci elemanı Şubat, üçüncü elemanı Mart, dördüncü elemanı Nisan olsun. Ama tabii ki burada Nisan'a ulaşmak için aylar köşeli parantez üç demem gerekiyor. Evet, şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Label birin text'i eşittir aylar int nokta parse textbox birin text'i, daha sonra parantezi kapatıyoruz. Köşeli parantez diyorum, nokta virgül diyorum. Burada yalnız bir ince bir ayrıntı var arkadaşlar. Mesela diyelim textbox birin text'ine kaç girildi? Mesela diyelim bir girildi. bir girildiği zaman arkadaşlar ne yapacak? Şu textbox'ın text normalde e, string ifade, birini yapacak, sayısal ifadeye çevirecek. Ayların biri, bir nolu neyin, neyini çağıracak arkadaşlar? Ayların bir nolu oradaki string ifadesini çağıracak. Bir de ne var normalde arkadaşlar? Bakın normalde sıfırdan başladığı için Ocak, Şubat. Bir de Şubat var. Ama normalde birinci ay nedir? Ocak'tır. O yüzden biz burada şöyle bir şey yapıyoruz. Burada eğer ben en sona en sona eksi bir dersem arkadaşlar ne yapacaktır? Doğru değeri döndürecektir. Bakın mesela kullanıcı textbox'ın text'ine bir girdi. bir girdiği zaman ne yapacak? Bunu sayısal ifadeye çevirecek. bir olacak.
bir eksi bir sıfır olacağı için ne yapacak? Otomatik olarak ocağa çağıracak. Kullanıcı mesela iki girdi. Ne yapacak? iki, iki eksi bir, bir. Ne yapacak? Şubat'ı çağıracak. Bu şekilde ne yapmış olacağım ben? Doğru ayları label bir text'ine yansıtmış olacağım. Bunun sebebi de arkadaşlar bizim çünkü neydi? Dizilerimiz sıfırdan başlıyordu. Yani birinci eleman, sıfırıncı eleman, ikinci eleman, birinci eleman şeklinde ne yapıyordu? Devam edip gidiyordu arkadaşlar. Evet, bu açıklamayı da yaptıktan sonra hemen çalıştıralım projemizi. Mesela diyelim üç girdim ben. Bul dedim. Mart yazdı arkadaşlar. bir dedik. Ne yaptı? Ocak yazdı. Bu da şöyle bir sorun var arkadaşlar. Mesela olmayan bir ay girildiği zaman ne yapacak? Hemen program duracak. Hata mesajı verecek. Mesela diyelim kafadan bir e, şey string ifade yazalım. Bul dedik. Şu anda herhangi bir şey bulmadı. Şu anda görmüş olduğunuz sonsuz döngüye girdi arkadaşlar. Ne yaptı? Bakın programımız durdu. Bu gibi durumların önüne gelmiş için, geçmek için önceden neydi? Try catch kullanıyorduk. Burada eğer try catch olayını kullanırsak arkadaşlar artık bu sorundan kurtulmuş oluruz. Bakın şu hemen try catch neydi? Şu kısma çalışan kısmı yazıyordum. Hata olan kısmını yapacağım. Catch kısmını yazacağım. Evet, burada ne mesela ne derim? Message box'ta box nokta show diyelim. Şuraya hemen bu uyarı mesajı verelim. Geçersiz geçersiz ay girişi diyelim. Evet, böyle yaptığım zaman arkadaşlar yanlış bir değere de girmiş olsa artık ne yapacaktır? Programımız durmayacak. Çalışmaya devam edecek. Sadece ne yapacak? Uyarı mesajı verecek. Şimdi kafadan bir sayısal değer girelim. Bul dedik. Ne yaptı? Geçersiz ay giriş dedi. Bir dedim. Ne yaptı? Ocağı yazmış oldu. Bir de arkadaşlar şurada mesela diyelim hani ben normalde eksi bir diyordum. Direkt olarak sayısal ifade edelim. Mesela buraya bir yazdığı zaman birinci eleman çıkmasını istiyorsanız bakın şurada birinci elemana boş bir değer atayıp daha sonra burada eksi biri kullanmanıza gerek kalmaz. Onu da söylemiş olayım yani. Antiparantez bir hatırlatma. Burada eksi bir koydum. Ben bunu eğer bu şekilde yaparsanız artık ne yapacaktır? bir girdiği zaman Ocak çıkacak. Çünkü sıfırıncı eleman herhangi bir şey yok. Boş bir değer. bir girdiği zaman Ocak, iki girdiği zaman Şubat şeklinde olacak. Ama bu defa sıfır girdiği zaman da yine hata mesajı vermeyecek. Yani şurada geçersiz ay çalışmayacaktır. O zaman da farklı bir sorun çıkacaktır. En mantıklısı biraz önce yaptığımız gibi eksi bir değerini vermemiz. Ama şu var tabii ki e, buradaki e, dizin elemanlarına boş değer atayabiliyorsunuz yani. Onu da söylemiş olalım. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde mesela form çalıştığı anda ne yapsın? Bize günün erkek ismini, bayan ismini ve burç ismini random olarak, rastgele olarak ne yapsın? Her formu çalıştırdığında farklı bir isim ekrana getirsin.
Bunun için de arkadaşlar ne yapacağız? Formun adını kod, kod yazacağız. Hemen ne yapalım? Başlangıç olarak birkaç tane isim yazalım. Bayan ismi, erkek ismi, daha sonra da burç ismi yazalım. Rastgele ne yapsın? Label'lara yazsın. String. İlk başta ne yapalım? Erkek isimlerini yapalım. Erkek eşittir dedik. Köşeli parantez içerisinde. Evet, birinci ismi belirtelim. Ali dedik. Şunlar başlangıç harfi küçük olsun. Evet. Ali. Daha sonra Veli, Selim. Burası. Değerler arttırabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra ne diyelim? Mehmet dedik. Evet. Şuradan hemen copy center yapalım. Evet, copy dedik. Kontrol V, Kontrol V. Hemen şunu erkek, şunu hemen ne yapalım? Bayan yapalım. Evet, şunu hemen bilindik isimlerden Ayşe, Fatma. Evet, Hayriye demeyeceğim. Biraz farklı olsun. Seda. Ne olsun? Bu da Nur olsun. Evet, Nur dedik buraya da. Evet, bunu da, bu da burç ismi olacak. Hemen burçlar yazalım. Bendeniz Akrep. Daha sonra Boğa. Bir de kibarlardan yazalım. Terazi. Bu olsun, bu da Koç olsun. Evet, hemen ne yapıyoruz? Burcumuzun ismini değiştiriyoruz. Ne diyoruz? Buna da burç diyoruz. Bunlar arkadaşlar değişken. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Evet, ne yaptık? İlk değerlerimizi atadık arkadaşlar. String erkek eşittir. Evet arkadaşlar, şurada köşeli parantezleri unutmuşuz. Onları yazalım. Neydi arkadaşlar? Köşeli parantez bunların dizi olduğunu belirtiyordu. Şimdi arkadaşlar sıra geldi. Hangi label'larda yansıtacaktık? Label altıda erkek, label yedide bayan, label beşte de burç. Şunların yerini değiştirelim. En sonunda şunu da şöyle yerini değiştirelim. Tekrardan buraya bakmayalım. Evet, label beş, altı, erkek, bayan, bu burç. Evet. Hemen ne diyoruz? Label beşin <clears throat> text'i eşittir r nokta next diyeceğiz. Ama önce ne yapacağız? Dizimizi yazalım. Erkek köşeli parantez içerisinde. Ne yapacağız? Buraya bir tane rastgele sayı atacağız arkadaşlar. Dikkat edeceğiniz burada tabi random sınıfını yazmadık. Şuraya bir tane random sınıfı belirtelim. Random r eşittir new random. Evet, ne diyoruz buraya? R nokta next. Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Dizimiz kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört elemanlı. O yüzden buraya ne diyorum? dört yazıyorum. Eğer buraya dizinizden faz, fazla bir değeri belirtirseniz ne yapacaktır arkadaşlar? Burada dizinin elemanı mesela altı belirttiniz. sıfır ile altı arasında altı sayısını ürettiği zaman altıncı eleman olmadığı için ne yapacaktır? Programınız hata mesajı verecektir. Buna dikkat edeceksin. Benim dizim dört elemanlı olduğu için arkadaşlar ne yapıyorum? dört diyorum. Zaten biz e, random sayı üretirken şunu söylemiştik. Eğer buraya ben dört yazarsam ne yapacak arkadaşlar? sıfır ile dört arasında dört dahil değildi, sıfır dahildi. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, sıfır, bir, iki, üç şeklinde ne yapıyor? Sayı üretiyor. dört dedim, ne yapacak arkadaşlar? sıfır ile dört arasında sıfır dahil dört dahil değil, ne yapacak? Rastgele sayı üretecek. Ve bu şekilde ürettiği zaman da ne yapacak bu rastgele sayı? Benim dizimde rastgele bir isim çağrılmış olacak. Evet. Label altının text'i eşittir. Bu defa bayanlardan yine aynısı arkadaşlar. R nokta next, dizimin eleman sayısı da yine aynı arkadaşlar. dört olduğu için buradan da bir tane isim aldık. Label yedinin text'i eşittir. Bu defa burçtu. Burç köşeli parantez yine r nokta next burç, burç da dört taneymiş. O yüzden buraya ne diyorum? dört diyorum. Köşeli parantez noktalı virgül. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Burada hata mesajı vermemesi için dizinizin eleman sayısı kaç ise buradaki üretilen sayıyı da onu yazın. Farklı bir sayı yazarsanız ne yapacaktır? Programınız hata mesajı verir. Ve çalıştıralım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne yaptı? Şunu sağ tarafı. Rastgele günün erkek ismi Selim. Bayan ismi Ayşe. Günün burcu Akrep. Kapatıyoruz. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, ne yaptı arkadaşlar bu defa? Günün erkek ismi Veli oldu. Ayşe oldu, Akrep oldu. Tekrar kapatıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Gerçi bunu buton, bir tane buton yapsaydınız butonun klik olayını da yapabilirsiniz ama biraz daha görseli farklı olsun. Her bu her form açıldığı zaman farklı bir burç, farklı bir bayan ismi, farklı bir erkek ismi gözüksün diye ben farklı bir örnek yapmış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizilere ilk değer atama olayı da bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.